Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Windows 10'da daha önce bağlandığınız kablosuz ağlara ait şifreleri nasıl bulabileceğinizi ve şu anda bağlı olduğunuz ağın şifresini, kablosuz şifresini nasıl bulabileceğinizi anlatacağım. Bilgisayarınızda sağ alt tarafta kablosuz ağ sembolü mevcut. Bu sembole sağ tıklayınız. Açılan seçeneklerde ağ ve paylaşım merkezini aça basınız. Yeni bir pencere açılır. Bu pencerede solda bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin yazısına tıklayın. Gelen pencerede kablosuz sembolünüze Wi-Fi'ye sağ tıklayarak durum deyiniz. Yeni açılan pencerede ortada kablosuz özellikler butonuna tıklayın. Sonraki pencerede üst başlıklarda güvenlik başlığına basınız. Ağ güvenlik anahtarı noktalar halinde görünüyor. Karakterleri göster dediğinizde kablosuz ağ şifrenizin ne olduğunu görebilmektesiniz. Bir de daha önceki bağlanmış olduğunuz hafızaya alınan ağların şifrelerini nasıl bulabileceğinizi anlatayım. Başlat sembolüne fareyle tıklayın. Klavyede Ceyhan Manisa Denizli CMD yazın. Komut istemine tıklayın. Açılan ekrana bazı komutlar yazarak daha önceki kablosuz ağ şifrelerinizi bulabilmektesiniz. Bu komutları videoda açıklamalar bölümünde paylaşacağım. İlk komuta sağ tıklayıp kopyala deyin. Ardından şurada C harfi yazan bir sembol var. MS-DOS sembolü. Buraya tıklayarak düzenle yapıştır deyiniz. Ve klavyede Enter tuşuna basın. Şimdi daha önceden bilgisayarımın bağlandığı kablosuz ağlar listelendi. Sizde bu az da olabilir, çok da olabilir. Daha önceki bağlandığınız ağları listeler. İkinci komutu kopyalayarak yine buraya yapıştırıyoruz. İkinci komutta kablosuz ağ adı bölümüne kadar klavyede sola doğru ok işaretine basarak gelin şu tırnak işaretinin üzerindeyken geri silme tuşuna basın. Ve bu tırnak işaretlerini ortasını boşaltalım. Kablosuz ağ adını silelim. Buraya şifresini öğrenmek istediğiniz, daha önce bağlandığınız kablosuz ağlardan birinin ismini yazın. Ve klavyede Enter tuşuna basın. Şimdi bazı bilgiler listeledi. Security Settings başlığında Key Content'in karşısındaki bilgi bu ağın kablosuz ağ şifresidir. İşlemler bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.